Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Ve masumum maalesef. Katil olsam ne güzel olurdu ama. Sonunda artık video çekiyorum. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Lan kim kaç? Biz... Ay, katil gördüm, kaç. Kaç kız kaç kaç kaç. Anam. Ben buradayım. Beni bulamazsın. Beni de al. Dur lan. Ya katil gelirse şimdi alayım. Hı. Bilmiyorum. Abone olma plaketimi pat kutluyorsunuz. Ee, burada yine arkamdan bıçaklanmak istemiyorum arkadaşlar. Hatırlatırım, bugün bıçaklanmıştım. Ay bu değil, tamam tamam. Ee, o ama. Şerif kız vur şunu. Şerif vur. Ha? Hayır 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 hayır. Ben buradayım. Bye. Yay! Winner. Aa, adam bayağı açık. Arkadaşlar en son attığım Murder Mystery videosunu hatırlıyorsanız en son e, otuzlarda otuz altı otuz beş falan seviyeydim. Şimdi kırk dokuz seviyeyim bu arada. Arkadaşlar kıyafetim nasıl? Çok kötü. Işınlanma hoş. Hoştum. Ya, ben oy veriyorum oy. Ama bugün ışınlanmaya oy vermeyeceğim. Sinir ol. Her gün ışınlanmaya veriyorum. Haydi bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya masumum ya. Git kız buradan git. Konuşmayacağım seninle. Selamun aleyküm. Anam bunlar katil olabilir. Bunlar değil. Bu kız olabilir. Bu yok lan. Kim? Aa buldum. O kızı buldum. Bakalım beni ya gördü mü yoksa e, beni gör görüyor mu? Hayır şu anda. Görüyor mu lan acaba?
Bismillahirrahmanirrahim. Üç deyince koşuyoruz. Drone. Aa! Oynamıyorum. Allah'ım ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bu arada üstümdeki kıyafeti merak etmeyin. Nasıl olduysa yani bilmiyorum, ben de bir gün geldi işte ee, beleşe. Vay vay. Burada çok kötü şeyler yaşanıyor. Hihi.